Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hikayemizin adı Hayatınız Seçtiğiniz Kadındır. Evvel zaman içinde memleketin birinde doksan yaşlarında çok dinç ve genç görünümlü bir adam yaşarmış. Çevresinde bulunan herkes ona özenir ve sorarmış. Bu gençliğin sırrı nedir? İhtiyar delikanlı günler geçtikçe, sorular çoğaldıkça bunlara cevap vermek vacip oldu diye düşünmüş ve bunu anlatmaya karar vermiş. Bütün meraklıları yemeğe davet etmiş evine. Bu davette size sırrımı açıklayacağım demiş. Herkes merakla davete gitmiş. Yemekler yenmiş, sohbetler edilmiş, vakit iyice geçmiş. Ama gençlik sırrı ile ilgili hiç laf eden olmamış. Herkes konu ne zaman açılacak diye merakla beklerken adamcağız huri gibi sevimli karısına seslenmiş. Hatun, şu kilerden bir karpuz getirir misin bize? Sana zahmet. Hanım hemen doğrulmuş, kilere giderek kaşla göz arasında bir karpuz getirmiş. Adam karpuzu tık tık diye bir yoklamış. Bu olmamış hanım, güzel çıkmayacak. Başka getirir misin bir zahmet demiş. Hanım onu götürmüş, bir tane daha getirmiş. Adam onu da bir yoklamış, yine beğenmemiş. Hatun, sana zahmet olacak ama bu da olmamış. Başka bir tane daha getirir misin demiş. Bu böylece dört defa devam etmiş. Dedemiz beşinci karpuzu beğenmiş. Karpuz kesilmiş, misafirlere ikram edilmiş. Herkes karpuzunu afiyetle yerken bizim dedecik sormuş. Ey arkadaşlar, işte benim gençliğimin sırrı bu, anladınız mı? Herkes birbirinin yüzüne bakmış. Kimse bir şey anlamamış. Aman dede, nerede, anlamadık biz bu sırrı. Dedecik gülmüş. O gördüğünüz karpuz kilerde bir tanecikti, tekti. Ben hanıma git de başka getir dedikçe o kilere gidip geliyor ama aynı karpuzu getiriyordu. Bir kere bile aman be adam, deli misin nesin, şu tek karpuzu ne taşıtıyorsun bana demedi.
Beni sizin gözünüzde mahcup duruma düşürmedi. İşte bütün gençliğimi hanımıma borçluyum demiş. Biz birbirimizi hiç başkalarının önünde zor duruma düşürmeyiz. Aile içindeki hiçbir şeyi dışarıya yansıtmayız. Hep birbirimize destek olur, dert ortağı olur, yardım ederiz. Birbirimizle ilgili olan problemleri yine birbirimizle çözeriz. İyi kötü her olayı da birlikte paylaşırız demiş. Evet, hayatınız seçtiğiniz kadındır. Zevkli bir kadına rastlarsanız zevkiniz, bilgili bir kadına rastlarsanız bilginiz, zevkli bir kadına rastlarsanız zevkiniz gelişir. Hoşça kalın arkadaşlar.